Ahmet seni kaydoluyorum amına koyayım. Videodasın kanka. Bu videoyu atacağım amına koyayım.
Sesim geliyor mu şeye, videoya?
Senin sesin geliyor kanka.
Arkadaşlar tanımadığımız bir adamla şu anda V S atıyorum. Muhtemelen çok değerli birisi yani. Her gün bunu oynuyor muhtemelen abi. Çok heyecanlıyım yani. Amına.
<laughs> Amına koyayım adam ya nasıl oynuyor kanka, nasıl ya?
Şeref, şeref golü, şeref golü.
Adam wow dedi sana, siktir.
Kanka. Yani çok değerli hissediyorum yani şu an.
Alexander Obro- Abrovic mi bu mu?
Kanka ikisi aynı kişi bence. Bizi <laughs>
Aslında bizim için Allah
internette, internette bıraktığımız ayak iziyle bizi takip etmiş abi.
Allah'ın bize muhtaç gönderdiği bir kulmuş değil mi aslında böyle amına koyayım. Bize daha düzgün bir insan olmanın yollarını tanıtıyor amına koyayım bu. Alexander Obrovic gibi. Bu adam gibi olmayı öğretiyor. <clears throat> Oğlum baksana, bence ben bu adam inanılmaz taşaklı, düzgün giyinimli, zeki, planlı, zengin bir adamdır yani. Baksana kanka. Kanka sen çok iyi oynuyorsun. iki v bir atalım be. <laughs> Nasıl güldü?
Yasir lan bu.
Yasir mi lan bu? Yasir misin? Yasir misin?
Gol at, gol at. Yazıyor kanka, gol at.
Ananı sikim atamadım. Atamadım, atamadım, atamadım. Adam doğru amına koyayım ya. Oğlum benim E-Devlet şifrem de olsun platin, sıkıntı olmaz inşallah. Ahmet adam gol atıyor gol. Ahmet boştayım kanka, pas at.
Omzu koydum bak adama, omzu koydum şu an. Yolla baba yukarıdan. Ananı. Kanka.
Ananı Dur kanka bak.
Amına.
Sal bana. Sal bana sal dur. Bekle.
Oy.
Amına koyarım adamı. Aşağıdan salla.
Bu adamı sikeceğiz Ahmet. Lan topu, topa koşarsın diye gitmedim var ya.
Aynısını dedim ama.
Neyse sıkıntı yok. Dur sal bana.
Andaki abi olur öyle.
Ahmet kanka koş.
Ananın ama.
Ben aşağıda bekliyorum Ahmet. Ahmet Suha Koca'dan inanılmaz bir gol. Uy. Aşağıdayım kanka, bekliyorum. Bekliyorum. Ananı sikeyim.
Aşağı aşağı aşağı.
Koş oraya koş. Ben geride bekliyorum. Top geriye kaçarsa alacağım. Tamam ilerideyim şu an.
Koş ananı sikeyim.
Hı. Bekle. Bekle. Gol geliyor. Of.
Ananı sikeyim. Ay mam.
Lan şuna bir koş. Al o topu. Ananı sikeyim. Hayır.
Kaledeyim kaledeyim kaledeyim.
Yok yok abi dur. Hadi altın gol Ahmet.
Ananı.
<laughs>
Kanka gol yemememiz lazım ya. Mal oluruz vallahi mal.
Ağlarım vallahi yapmadan önce amına koyarım. Ahmet gönder topu. Ahmet amına basayım Ahmet.
Ananı sikeyim. <laughs>
Amına basayım Ahmet. Amına basayım Ahmet. Bir daha başlat. Bir daha başlat. Sikeceğiz oğlum seni de. İyi geceler ne oğlum? Ezik misin lan?
Adamı sırf.
Adamı zorla esis sözüm burada.
<laughs> Adam sadece lan yazdı kanka. <laughs>
Of Ahmet. Onu gol at. Of.
Hadi sikiyor sikiyor boş ver lan.
Kanka kazanınca sikiyoruz falan yazalım. Geçemiyorsun değil mi kanka içeri?
Yok geçin. <laughs>
Kanka kazanana kadar oynuyoruz kanka.
Ahmet.
Kazanana kadar oynuyoruz.
Gece üçte falan işte biter kanka.
At ileri at ileri at ileri. Oo.
Hmm.
Sikiyoruz kanka. Sonra kanka
Ben bunu YouTube YouTube'a şey olarak atacağım. Adamın amına koyduk diye. Ömer almış değil mi bir de bu?
adam gruptan çıkınca kanka yapacağı tek şey rastgele odalara girip kanka.
Oğlum Ömer bu oyunu oynuyorsa ben bir daha oynamam bu oyunu. Ya da öldürürüm onu. Bu oyunu oynayabilmek için. Ahmet sendeyiz kanka. Atağını yap başarılı bir şekilde yürüt atağını.
Sen de at, atma bana.
Adam var. Sen ya. Uy.
Ö,
Ananı sikeyim. Koş.
ö.
Dur dur Ömer dur kanka. Şu an inanılmaz <laughs> ciddi. Lok, lokluyoruz kanka.
Ömer, Ömer mi Yasir mi?
Ömer Ömer. Sesinden tanıdım.
Öyle olsun Can.
At yukarıdan.
Ah sik.
Demek ben Ömer'im.
Sen Ömer'i tak taklit ettin değil mi?
Ben Ömer'im demek ha. Ben daha banyoya girdim amına koyayım.
Banyo mu? Ne yapacaksın oğlum banyo?
Anlarsın ya.
Ananı sikeyim. Hayır.
Fren yapamadım ama.
Dur Ahmet sal.
Ananı sikeyim.
Oğlum. otuz bir kanka anladın mı siteni? Aslında oyunu buradayken kapatacağım değil mi? Orospu çocuğu. <laughs> Gideceğiz amına koyayım.
Ay bu atarsa harbi adam atmış demektir ya.
Dur. Sal lan beni sal, bloklama amına kodum şeyi. Gol atacaktım orada.
Al onu. Amına.
Oh Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Kan kontrol edemiyorum karakteri ya.
Of.
Git sen git sen git sen git sen. Ananı sikeyim.
Amına koyarım. Bak kaleye geç.
Sen abi dur ya. Dur, dur. Uy. Lan benim. <laughs> Uy siktik. Siktik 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 dur yaz yaz yaz. Oo. Ahmet banla. Ahmet banla. Ahmet banla adamı adamı adamı. Dur videoyu bitiriyorum.